Geçti aslında endişelerim. Ee, sadece böyle o anestezi falan korkutuyor. Sonrası beni korkutmuyor yani.
Anestezi korkun var.
Güzel olacağına eminim her şeyin.
He he, tamam, anesteziden korkuyorsun.
Onun dışında bir korkum yok.
Kaçak korkun var mı? Yok.
Yok, ben araştırdım çünkü yok yani. Olan çok nadir var.
Peki.
Anestezi korkum vardı ama onu endoskopide yenmiştim.
Filmin harika. Gördün mü sen küçücük mide?
Gördüm.
Ha, yani yemek borusu kadar.
Hı hı.
Muz mide. Ağrım var mı? Ağrım da yok.
Hiç ağrım yok. Ben dün kalktım yürüdüm. Yani dünden başladım.
Biliyorum. Ha, yürü, takip ediyorum seni. İrem'in altıncı ayındayız. Nasıl gidiyor?
Harika gidiyor.
kırk dört kilo verdik.
kırk dört oldu. Şu an diyorum ki hayatımda aldığım, net söylüyorum, en güzel karar. Böyle koltuğa oturuyorum. Koltuğun yanında boşluk kalıyor. Ben Allah'ım teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Onu çok duyuyorum ben de.
Çok güzel bir duygu.
Uykularım düzeldi.
Düzeldi.
Değil mi?
Artık ben normalde çok erken uyuyordum. Çok çok erken.
Hmm.
Çünkü hani yemek yememeliyim, erken uyuyayım falan. Şimdi böyle hem e, istediğim saatte uyuyorum hem sabah dinç uyanıyorum. Çünkü spor da yapıyorum.
Ailen korkuyor muydu ameliyattan?
Çok korkuyordum.
Ne diyorlardı?
Çok çok. Şu, şu an diyorlar ki iyi ki olmuşsun.
Daha önce diyetler yaptın değil mi sen?
Yaptım, çok yaptım ama olmadı.
Diyette bu kadar hızlı kilo veremiyordun değil mi?
Kimse, kim altı ayda bana kırk dört kilo kimse verdiremez. Yani kimse de kolay kolay veremez herhalde altı ayda kırk dört.
Verdiremez. Ha, mutlu olarak da veriyorsun ve de spor olarak yapıyorsun.
Çok mutluyum. Çok çok.
Dönemi.
Hayatımda hiç doksan dokuza düştüğümü hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun.
Parti yaptım ben doksan dokuza düşünce hatta söylüyordum zaten iki rakama düştüm diye.
He, iki rakama düştüğün için
Ne? Şimdi mesela bir tane bile köfte yemiyorum ama o köfteden böyle tad alarak yiyorum ve doyuyorum.
doyuyorsun. Bunu
Doymak için yemiyorum artık. Böyle hani tad almak için, bir öğünüm olduğu için, yaşamak için yiyorum. En güzel şey bu aslında.